Herkese selamlar, saygılar. Bursa altılı ganyan üzerinde şablonun günün ilk ayağında sprinter yapısıyla düzlükte etkili gelmesini bekledim. 2 numaralı Madame Scarlett birinci planda önereceğim safkan olacak. 1 numaralı Perimira, 6 numaralı Ketimini, 4 numaralı Mi Prens'e Şükran ve 7 numaralı Novadora isimlerine de bütçe dahilinde şans verebiliriz. Günün ikinci ayağında 8 numaralı My Chakra son koşusuna göre kısalan 100 metre mesafede startla beraber ön tarafa kendini atıp düzlükte de rakiplerine direnç gösterip kazanmaya yakın gördüğüm isim 8 numaralı My Chakra. İlk ciddi rakip ağır kilosuna rağmen 2 numaralı Red Smoke olur. Daha sonra 6 numaralı Can Feda Güçlü Bey, 10 numaralı S. Sisi Guaşe ki bu safkan ilk yarışında 5. kalması yanıltmasın. İdman pistinde beğendiğim isimlerden biri, günün sürprizini yapabilir. Dikkat. Bir diğer isim de birkaç yarış daha buralarda takip edeceğim 7 numaralı Iron Lady olacak. Günün 3. ayağında üst üste başarılı performanslar sergiledi. Son iki yarışıyla bence Yetim İbrahim yarın bu grubu geride bırakır, kazanır. Benim de banko olarak önereceğim isim olacak. Günün 4. ayağında 9 birinciliğinin ikisi kum pistte. Kum pisti de yapabilen bir safkan. 3 numaralı Fidiz e Fidil. Ön tarafta süratli gidecek. Koşunun düzlükte etkili gelecek ismi benim de birinci planda önereceğim safkan olacak. 7 numaralı Ohio Man, 10 numaralı Sönmez Yiğit, 6 numaralı Lord Protector, 2 numaralı Mr. Monk ve 4 numaralı Fortunello da bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün 5. ayağında 3 numaralı Hızlı Veysel, 1 numaralı Afrika Aslanı ve 2 numaralı Esmer Dağ. Ayrımsız yazma tarafındayım. Bence güç dengelerinin eşit olduğu bir koşu. 3, 1, 2 bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün kapanışında son koşusunda düzlükte özellikle son metrelerde düşen temposuyla yarışını 4. tamamlamıştı. Bugün dil bağı ilavesi alıyor. İki starttan çıkacak. Ön tarafta yerini erken alıp düzlükte dirençli kalmasını beklediğim 6 numaralı Flight Divine benim birinci planda önereceğim safkan olacak. 1 numaralı Shadow of the Night, 13 numaralı Super Saturday, 10 numaralı La Grande ve 4 numaralı Erik Dalı da bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Herkese bol şans dilerim.